Bana mesela o kadın 7-8 tane mektup gönderdi. Her seferinde tersledim. Ve o çocuğu da uyardım. Yavrum dedim, ayıp, kadın hem evli hem de ben çok rahatsız oluyorum dedim. Olsa da bana getirme dedim. Olsun ben karışmam dedi. Ben görev benim üzerimde kalmasın, ben sana getiriyorum dedi. Sarı zarfta sürekli getiriyordu mektuplarını. Sayfalarca, yani kadının muazzam bir yazma kabiliyeti var. Uzun uzun yazıyordu. En sonunda da bana bir CD gönderdi kadın. Kendi evinde çekmiş, kendi yatak odasında çekmiş. Çok müstehcen, böyle etkilemeye yönelik. Göya beni etkilemeye çalışıyor. Hem evli dedim hem gayrimeşru, ben böyle bir şeye kesinlikle yanaşmadım. Muazzam baskı yaptı kadın bana. Yani o yönde. Bu CD'yi herkes biliyor yani kendi gönderdiğini. Yani kadının. Ben de kırıp attırdım. Yani ben de normal bir şey vardı zannettim. Normal CD'de yani makul bir şey zannettim. Kendi odasında böyle erotik beni etkilemek için kendi kafasınca. Yaşlı başlı kadın, 45 yaşında falan bir şey. Şimdi kaç bilmiyorum yani. 40 daha ilerlemiştir yaşı. Eğer inkar ederse yani benim ispat imkanım var. Yani kendi evinde, bak kendi evinde kendisi tek başına böyle bir erotik film hazırlıyor ve gönderiyor etkilemek için. Yani mektupları var kadının gönderdiği. Kendi yazdığı mektupları var. Ve ben hiçbir zaman için bunu kabul etmedim. Her zaman da ters ve ağır karşılık verdim. Ben Müslümanım. Böyle haram olan bir şeyde şiddetle karşı olurum ve hiçbir şekilde benim arkadaşlarım da ben de bu şekilde bir şeye yanaşmayız. Yani bunun bu şekilde olduğunu söylememe rağmen ısrarla böyle bir tavır içerisinde oldu. Ve evli olduğunu bildiği halde bunu yapıyor bakın. Böyle bir aile ve böyle bir yapı. Evet.
Evet. Bunların en önemli özelliği bizden para sızdırmak. Yani hepsinin ortak noktası bu. Hepsi bir para sızdırmak içindeler. Hatta bir tanesi kendi ifadesinde de yazıyor. Ben diyor onlardan para istedim diyor. Para vermediler diyor. Ama istedikleri para hani yemek için olsa, bir zorluk olsa, bir sıkıntıda ihtiyaçta olsa tabii ki yani insan onu Allah rızası için verir. Ama büyük meblağlarda işte araba almak için, ev almak için ya da bir değişik bir hayat yaşamak için istenen paralar, elbette ki biz böyle bir paraları verecek durumda değiliz, veremeyiz. Bunları da reddedince bunların kini bu yönde daha da arttı. Yani bize iftira atma potansiyelleri arttı bunların. Ben bu konuda telefon aldım. Daha önce de konuşmanın başında da söyledim. Bana şu söylendi. Bu kişiler bu işleri yapmak için 200'er milyar lira önden para almışlar. Ve bu iş bittiği zaman da 200'er milyar lira daha alacaklar.
Ve telefondaki kişi bana şunu söyledi. 8 kişi daha hazırlanıyor gizli tanık olarak. Yani 7 üzerine bir 8 kişi daha hazırlanıyor. Ve bu 8 kişinin gizli tanıklık yapmasını engellemek için bizim 500'er milyar lira vermemiz gerektiğini, aksi takdirde bunların ilki de olduğu gibi yine gizli tanıklık yapacaklarını söylediler. Biz tabii biliyorsunuz yani yıllardır bu tür olaylara maruz kalıyoruz. Kesinlikle böyle bir şeyi reddettik. Böyle bir şeyi asla tevessül etmeyeceğimizi söyledik. Hemen akabinde işte birkaç gün sonra gazetede gördüğünüz gibi yayınlar meydana geldi. İşte siz madem vermediniz biz de böyle yaparız diye bu şekilde oldu.